Merhaba Eurostar ailesinin kıymetli izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda farklı ve çarpıcı hikayelerle sizleri buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim, bizler Türkiye yolculuğumuza Şanlıurfa Bozova Cıbır'dan devam ediyoruz. Bir zeytinyağı fabrikasına giriş yaptık efendim. Güzel karelerle, eğlenceli bilgilerle sizleri baş başa bırakmış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Celal Bey olacak. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bizlere neler aktaracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Celal Bey, şimdi aslında burada vermiş olduğumuz hizmetlerle alakalı sohbetimize başlamış olacağız ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Celal Çelik. iki bin on yediden beridir bu tesiste hizmet veriyoruz halkımıza. iki bin on altı yılında e, fıstık avlama tesisi kurduk. E, o yıl e, anladık ki çevrede zeytinyağı tesisi olmadığı için, ihtiyaç olduğu için iki bin on yedi yılında e, Tarım Kredi Kooperatiflerinden hibe desteğiyle e, bir makine aldık. Zeytin sıkma makinesi. E, iki bin on dokuz yılında ikinci makinemizi kurduk. Hala ihtiyaç vardı, yani yetmiyordu. Çevrede milyonlarca zeytin ağacı yetişiyor. Sonra iki bin yirmi üçte bir makine daha aldık. Yine yetmedi. iki bin dört, iki bin yirmi dört yılında bir makine daha kurduk. Ee, iki bin yirmi dört yılı olarak devam ediyoruz. Halkımıza en güzel, e, en güzel hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Harika. Aslında iki bin yirmi dörde gelene kadar birçok aşamalardan geçtik ve şu anda üç makinayla hizmet veriyoruz. Bu noktada seri bir şekilde çalışıyoruz. Şimdi ben biraz zeytinyağının aşamasından konuşmak istiyorum. Peki nasıl başlıyor hikaye, biraz dinleyebilir miyiz?
Tarladan e, toplanan zeytinler fabrikaya geliyor. Ondan sonra makineye alıyoruz. Makinede güzelce bir yıkanıyor. Ondan sonra bir, bir buçuk saat arası makinede hamurlaşıyor. Makineden hamurlaştıktan sonra artık e, doluma doğru yol alıyor. Ondan sonra tenekelenip e, halkımıza teslim ediyoruz yani.
Harika. Şimdi Aslında bu noktada ben biraz günlük üretimden de bahsetmek istiyorum. Kaç tona yakın yağ çıkartıyoruz peki tesisimizde?
Tesisimizde günlük yirmi otuz tona yakın yağ çıkarabilme kapasitemiz var yani. Bizim bir makinemiz seksen tonluk, bir makinemiz yüz yirmi tonluk, diğer makinemiz de seksen tonluk. Günde iki yüz iki yüz elli ton arası zeytin sıkımı yapabiliyoruz tesisimizde.
Harika. Şimdi özellikle bizler burada çiftçilerimize söylüyoruz. Zeytinlerin çekimini yapabiliyoruz dedik ama peki burada zeytinyağı satışları gerçekleştiriyor muyuz?
Evet, gerçekleştiriyoruz.
Peki zeytinyağlarımızı yine bu bölgeye mi satışları gerçekleşiyor yoksa illere, ilçelere gönderimlerini sağlayabiliyor muyuz?
Evet, il, dışarıdaki illere de gönderebiliyoruz. Ee, sabit müşterilerimiz var. İsteyen olduysa onlara kargo yoluyla teslim ediyoruz.
Harika. Her noktaya gönderimimiz var demiş olalım.
Her noktada gönderim var tabii.
Şimdi bu noktada aslında sıkım da çok önemli. Bu konuya da değinmek istiyorum. Peki bizler burada sıcak sıkım mı yapıyoruz zeytinyağlarımızı yoksa soğuk sıkım alanında mı hizmet veriyoruz? Biraz dinleyebilir miyiz?
Biz sıcak sıkım yapıyoruz. Bölgemizde e, soğuk sıkım çok ihtiyaç duymuyorlar. Hani kahvaltıda e, zeytinyağı yenilmek istiyorsa soğuk sıkım yapılması lazım. Zaten normal yemekte sıcak soğuk e, sıkım da olsa, soğuk sıkım da olsa fark eden bir şey olmadığı için biz sıcak sıkım yapıyoruz.
Harika. Şimdi bu noktada aslında zeytinyağımızın değer oranları da çok önemli. Biraz bunları da dinlemek istiyorum sizlerden.
Şimdi bölgemizde e, Türkiye geneli olarak yağlarımız çok kaliteli. E, yani Şanlıurfa bölgesi olarak e, asitlerimiz sıfır dört, sıfır beş, sıfır üç, genelde sıfır sekizi geçmiyor. Yağlarımız çok kaliteli.
Harika. Bu noktada aslında asit oranları da belli bir oranda ve kaliteli ürünler çıkıyor.
Tabii, tabii. Mesela yüksek asit çıktığında biz satışa sunmuyoruz.
Direkt aslında ayrışıyor bu yağlarımız.
Tabii direkt ayrışıyor.
Harika. Şimdi şunu da sormak istiyorum sizlere. Değerli izleyicilerimiz mutlaka ulaşmak isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Müşterilerimiz bize internetten ve web sitesinden ulaşabilirler.
Harika. Aslında sizlere de ulaşım çok kolay demiş olalım. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Aslında kısa zamanda çok güzel işler yapmışsınız. Peki bu alanda başarınızın sırrı ne oldu?
Başarımızın sırrı bizim, bizim kendimizin, ailemizin, işimizin başında durmamız. Beş kardeş olarak hepimiz buradayız.
Zeytinyağı satışlarımız özellikle az önce var dedik. Peki toptan bir şekilde gönderimini sağlayabiliyor muyuz?
Tabii ki gönderebiliyoruz. Hani isteyen istediği kadar o şekilde gönderim sunabiliyoruz yani.
Harika. Toptan istenildiği takdirde sınırımız yok. Rahat bir şekilde zeytinyağlarımızı gönderebiliyoruz demiş olalım.
Evet, rahatız.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Hep bir hayal edilen meslek vardır. Bir de aynı zamanda icra edilen meslekler vardır. Peki şu anda sizler hayallerinize mi hizmet ediyorsunuz?
Evet, hayallerime hizmet ediyorum. Tarım olarak Urfa ve diğer illerde e, tüm çiftçilerin büyük sorunlar yaşadığını gördüğüm için kendimi bu işe adadım. Mesela zeytincilikte Urfa'da özellikle e, çok büyük, e, çok e, çiftçinin önünü açtık. E, önceden mesela Urfa'da zeytinyağı fabrikası yoktu. Halkımız Nizip'e götürüyordu, Gaziantep'e götürüyordu. Ama biz açtığımızdan beridir hem yeni fabrikalar kuruldu hem de biz büyük işler yaptık. Çok büyük başarılar elde ettik.
Harika. Aslında bu noktada hem öncü olduk hem de yol gösterdik demiş olalım.
Evet.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Aslında bu alanda bence en önemli olan konulardan birisi ise hijyen diye düşünüyorum. Peki burada hijyenimizi nasıl sağlıyoruz? Çünkü yoğun bir tempo var içeride.
Hijyenimizi günlük olarak tanklarımızı, makinelerimizin içini, separatörlerin, dekantörlerin içini günlük temizliyoruz. Bizde dışarıdan gelen tenekeler jelatinli bir şekilde geliyor. Ne bir toz girme, ne bir kir girme durumu olmuyor yani.
Celal Bey, peki sizleri sektörde en çok zorlayan konu ne oldu?
Bizi en çok zorlaş, zorlaştıran konu çiftçilerimizin biraz bilgisiz olma, bilgisiz olması. Örnek söyleyeyim, mesela bin çeşit zeytin fide ağacı var. Sofralık zeytin, yağlık zeytin, kimisi az verir, kimisi çok verir. Mesela çekim yaparken birinin yağı dörtte bir verirken, birinin altıda veya yedide bir kilo verirken bu konularda sıkıntı çekiyoruz. Niye benimki onunki gibi değil? Halbuki burada belki o adam iyi bakıyordur, onun fidesi iyidir. Ondan dolayı e, fabrika olarak sorun yaşıyoruz.
Harika. Aslında bu noktada tabii ki biraz daha araştırmak gerekiyor ekim yaparken demiş olalım. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Aslında kısa zamanda çok güzel işler yaptık. Peki geleceğe dair plan projelerimiz nasıl olacak? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Evet, geleceğe yakın dair planlarımız da var. Ee, şimdi bu sene şey aldık, filtre makinesi. Yakından marketlere, büyük firmalara e, tem, e, filtrelenmiş yağ sunacağız.
Peki Celal Bey, sizleri diğer fabrikalardan ayıran en büyük farkınız nedir diye sorsak?
Farkımız bizim e, tesisimizde üç makinenin olması, e, gelen müşterilerin, gelen çiftçilerin en kısa sürede yağlarını e, teslim alıp evlerine dönmeleridir.
Şimdi aslında aynı zamanda burada güven de çok önemli. Ee, peki güveni nasıl alıyoruz burada?
Şimdi çevremiz e, bize güveniyor. Üç makinemiz olduğu için en kısa sürede yağları teslim ettiğimiz için, e, hijyen çalıştığımız için halkımız bize güveniyor. Yani o konuda çok güzel başarılar elde ettik. Biz tüm e, işlemleri e, çiftçilerimizin gözü önünde yaptığımız için bu konuda Çiftçilerimiz bize çok güveniyor.
Celal Bey, şimdi aslında bu noktada ekip de çok önemli diye düşünüyorum. Peki kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz?
yirmi kişilik bir ekiple e, hizmet ediyoruz. Biz beş kardeş olarak, diğerleri de birinci derece akrabalardan oluşacak şekilde e, başladığımız günden beri hep beraber çalışıyoruz.
Harika, aslında bu noktada muazzam bir ekibe sahibiz demiş olalım. Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Celal Bey?
Sizler de sağlıklı bir yaşam için zeytin ve zeytinyağını sofranızda bulundurmanızı istiyoruz. Kaliteli zeytinyağı istiyorsanız sizleri Çelik Zeytinyağı Fabrikası'na bekliyoruz.
Fabrikamızın kurucusu Mehmet Çelik Bey olacak yanımızda. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bizlere neler anlatacaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Mehmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sizleri tanıyabilir miyiz? Mehmet Bey kimdir?
Ben Mehmet Çelik, Şanlıurfa Bozova Cibir köyünden doğdum. iki bin on altıdan beri fıstık işletme, kavlatma tesisini kurdum. iki bin on yedide zeytine başladık. Bir makineyle başladık. E, işimizi e, şey yapmak istedik, büyütmek istedik. iki bin on dokuzda ikinci makineyi aldık. E, şu anda üç makinemiz çalışıyor.
Harika. Şimdi aslında firmamızın kurucusu bizzat sizlersiniz. Bu noktada şunu da sormak istiyorum. Tabii ki ilk başladığımız zaman bir makineyle başladık ve şu anda üç makineyle hizmet veriyoruz. Peki iş gelişimini nasıl sağladık?
İş gelişimi iki bin on altıda fıstık kavlatma girdik. iki bin on yedide, on altıda bir makine zeytin fabrikasına girdik. Güneydoğu'nun en büyük firması olmak istedik. iki bin on dokuzda ikinci makineyi aldım. Kazandığımız paralarla ikinci makine şey ettik. Şu anda üç makinemiz var. Güneydoğu'nun en büyük firmasıyız. İnşallah büyümeye devam ediyoruz.
Harika. Şimdi aslında bu noktada tamamıyla bizler kazandığımız paraları işimize yatırdık ve şu anda Güneydoğu bölgesine hizmet veren firmalardan birisiyiz demiş olalım.
Evet. Evet.
Şimdi bu noktada aslında şunu da sormak istiyorum. Başarılı bir iş insanıyız. Peki bu noktada başarıya giden yolculukta neler yaşadık biraz dinleyebilir miyiz?
Bizim zeytin e, iki bin ondan beri zeytin e, bahçelerimiz var. Bu zeytinlerimizi toplayıp e, Gaziantep Nizip'e götürüyorduk. Oradan e, çok bayağı sıra bekliyorduk, şey bekliyorduk. Kafama şu zeytin fabrikasını koydum. iki bin on altıda e, fıstıkla başladık, zeytine girdik. E, Güneydoğu'nun en büyük e, firmasıyız. İnşallah e, daha büyümeye devam edeceğiz.
Biraz e, fıstıkla alakalı da bilgi almak istiyorum aslında sizlerden.
Fıstık e, zaten e, Şanlıurfa çok fıstık, e, rekorte fıstık Şanlıurfa'dadır. Gaziantep e, fıstık diyor da ama Urfa'dan e, daha çok Urfa fıstığı var. Onun için kafamıza koyduk. E, yirmi bin metrekare alan üzerinde fabrikamı kurdum. Daha da e, büyütmeyi düşünüyoruz. E, Güneydoğu'nun en büyük e, hem fıstık kavlatma tesisi hem de zeytin fabrikasını işletiyoruz. E, çok şeylerden geçtik, yani belirli sürelerden geçtik. E, İnşallah daha da devam etmeyi, e, büyümeyi istiyoruz yani.
Mehmet Bey, peki bu ürettiğimiz, daha doğrusu e, üretiminden geçtiğimiz ürünlerin gönderimini sadece Türkiye bölgesinde mi yapmayı planlıyoruz?
Şu anda Türkiye bölgesinden yatırım yapmak istiyoruz. E, daha ileri zamanda dışarıda düşünürüz yani.
Mehmet Bey, peki sizleri diğer iş insanlarından ayıran en büyük özelliğiniz nedir diye sorsak?
Diğer, diğer iş insanlarla bu bir aile şirketidir. Ben ve beş oğlumla beraber işletiyoruz. Bizim özelliğimiz budur.
Mehmet Bey, peki buradan son olarak izleyicilerimize ve gençlere neler söylemek istersiniz?
Bütün gençlere tavsiyem işte korkmamaları lazım. E, hayallerin peşine koşmalarını öneriyorum.
Efendim bizler size alanında önce olan bir firmamızın hem kuruluş hikayesini hem de burada vermiş oldukları güzel hizmetleri dilimizin döndüğünce aktarmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.